Beşinci sınıf öğrenciler herkese merhabalar. Beşinci sınıf temel dini bilgiler dersi birinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci soru, aşağıdaki verilen kelimeleri boşluklara uygun bir şekilde yazınız. İşte burada el-vahid, el-mu'min, kafir ve münafık kelimeleri var. Bunları buralara yerleştireceğiz. İnananlara güven veren, güvenilen anlamına gelir. Evet, mümin denir arkadaşlar. Buraya mümin yazıyoruz. Mümin, inananlara güven veren, güvenilen anlamına gelir. İkinci olarak tek ve bir olan anlamına gelir. Zaten üç tane kelime kaldı. El-vahid buraya uygundur. Allah'ın isimlerindendir. Esmaül Hüsna'dan. El-Vahid tek ve bir olan anlamına gelir. Üç, Allah'a inanmadığı halde çıkarları için iman ettiğini söyleyen kişiye münafık denir arkadaşlar. Onu da buraya yazıyoruz. Allah'a inanmadığı çıkarları için iman ettiğini, yani dışı başka, içi başka, münafık. Son olarak da Allah'a ve peygamberi aracılığıyla bildirdiklerine inanmaya ve bunu açık bir şekilde söyleyen kimseye kafir denir. Arkadaşlar burada dikkat edelim. Kafirle münafığı birbirinde karıştırmayalım. Münafık tanımını yapacak olursak kendi çıkarları için iman ettiğini söyleyen kişiye denir. Kafir ise açıktan ne olduğunu söyleyen, yani Allah'a peygamberi kabul etmediğini, iman etmediğini söyleyen kimse kafir. Onun için buraya dikkat ediyoruz. İkinci soruya geçtik. İkinci soru. Aşağıdaki cümlelerin doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Evet, müminlerin iman bakımından en mükemmel, ahlak bakımından en güzel olanıdır. Bu bir. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. Onun için buraya D yazıyoruz. İkinci sorunun birinci şıkkına D yazdık. Burada da tam yazılmıyor da yine de yazmaya çalışalım. Bura D arkadaşlar. İkincisi mümin, insanlara faydalı olan kimse. Bu da doğru. Yani burada yanlış olanları Y değil, doğru olanları D diye işaretliyoruz. Münafıklar doğru sözlü kişilerdir. İşte burası yanlış arkadaşlar. Münafıklar doğru sözlü kimseler değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerine Esmaül Husna denir. Bu yanlış arkadaşlar. Esmaül Husna Hazreti Allah'ın isimleridir. Allah birdir ve ondan başka ilah yoktur. La ilahe illallah manası bu arkadaşlar. Burası da doğru. D olarak işaretledik. Doğru, doğru, doğru. İki tanesi yanlış.
Evet. Üçüncü soruyu arkadaşlar buraya üçüncü soruya devam etmeden kısa bir bilgi verelim. Beşinci sınıf eğer ki İmam Hatip okuyorsanız beşinci sınıfa ait Arapça ders kitaplarının tercümesi var ve yine beşinci sınıfa ait sınavlarda çıkmış sorular var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onu videonun sonunda oynatma listelerinden göstereceğim. Şimdi biz devam edelim. Yüce Allah'a ve onun gönderdiği dine, dine iman etmek için bir insana pek çok güzel özellik kazandırır. Bu kazanımlar sayesinde insan hem bu dünyada hem de ahirette mutluluğa erer. Aşağıdakilerden hangisi imanın insana kazandırdığı özelliklerden değildir? Evet, aşağıdakilerden hangisi? Biz şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Evet, şuraya dikkat edeceğiz. İmanın insana kazandırdığı özelliklerden değildir. Yani burada olumsuz, menfi bir şey bulacağız. İman sayesinde insan ümitsizliğine düşmez. Burası doğru arkadaşlar. İman sayesinde insan ümitsizliğe düşmez. İman sayesinde insan sorumsuz davranabilir. Burası yanlış arkadaşlar. İman sayesinde insan cesur, güvenilir ve dürüst olur. Doğru. İman sayesinde insan vatanının, milletinin ve tüm insanlığın için, iyiliği için çalışır. Evet, burada B arkadaşlar şöyle çarpılıyoruz. Neden? İman sayesinde insan sorumsuz davranabilir. Bu çünkü yanlıştır. Onun için üçüncü soruyu B şıkkı olarak işaretledik. Dördüncü soruya geldik. Sözlükte inanmak, güvenmek, bir şeyin doğruluğu kabul etmek ve onaylamak gibi anlamlara gelen bu kavram dini bir terim olarak ise Yüce Allah'tan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirilen bütün bilgi, mesaj ve hükümlerin doğruluğunu hiçbir şüphe duymadan kabul etmek demektir. Evet, güvenmek, inanmak. Bu yukarıda geçti arkadaşlar. İşte inanmak imandan geliyor. Dini bir terim olarak Yüce Allah'tan Peygamberimize indirilen bütün bilgi, mesaj ve hükümlerin doğru hiçbir şey şüphe duymadan kabul etmek demektir. Onun için arkadaşlar burada dördüncü soru için C şıkkını işaretliyoruz. İman demek. Aşağıdakilerden hangisi imanın şartlarından biri değildir? Allah'a iman, kitaplara iman, namaz kılmak, ahirete iman. Evet, imanın şartları arkadaşlar altı. Allah'a iman, kitaplara iman, ahirete iman bunlardan biridir. Ama namaz kılmak imanın şartlarındandır. Onun için burada burayı işaretliyoruz. B şıkkını. B şıkkı için, şey beşinci soru için B şıkkı arkadaşlar. Birisi değildir, yanlış olan. Altıncı soruya geldik. İslam, insanın iyiliğini, dünya ve ahirette mutluluğunu amaçlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi İslam'ın istediği bir davranış olamaz? Dikkat edelim. İslam, insanın iyiliğini, dünya ve ahirette mutluluğunu amaçlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi İslam'ın istediği bir davranış olamaz? İnsanın yararına olan güzel işleri yapması.
İnsanlara zarar veren çirkin işlerden kaçınılması, insanların birbirlerine dua etmelerini, sadece kendi istediğimiz gibi bir hayat yaşamayı. İşte arkadaşlar İslam'ın istediği bir davranış değildir bu. Şu, onun için burayı işaretliyoruz. Altıncı soruda D şıkkı. Diğerleri doğru, bu yanlış. Evet, yedinci soruya geldik arkadaşlar. Konuştuğunda yalan söyler, söz verince yerine getirmez, emanete ihanet eder. Yukarıda sayılan özellikleri Peygamber Efendimiz tarafından kimlerin özelliği olarak sayılmıştır? Müslüman, münafık, müşrik, hiçbiri. Evet, konuştuğunda yalan söylüyor, söz verince yerine getirmiyor, emanete hıyanet ediyor. Bu kimdir arkadaşlar? Tabii ki münafık. Onun için burada yedinci soruda B şıkkını işaretledik. sekizinci soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi müminlerin özelliklerinden değildir? Allahu Teala ancak Allah'a kulluk ederler. Yalnızca Allah'a güvenirler. Emanetlerine ve ahitlerine sadakat gösterirler. Namazlarını ihmal ederler. Evet arkadaşlar, güvenirler, sadakat gösterirler, kulluk ederler, bunlardır. Ama namazlarını ihmal ederler. Bu müminlerin özelliklerinden biri değildir. sekizinci soruyu D şıkkı olarak işaretledik. dokuzuncu soruya geldik arkadaşlar. İslam'ın temel kaynakları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? İslam'ın temel kaynakları. İslam'ın veya imanın şartları demiyor arkadaşlar. Temel kaynakları. Eğer ki İslam'ın şartları demiş olsaydı namaz, oruç, hac, namaz. Şunlar işaretlememiz gerekirdi. Ama burada İslam'ın temel kaynakları. İşte arkadaşlar burada C şıkkıdır. Onun için Kur'an-ı Kerim ve sünnet. onuncu soruya geldik. Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadet ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Allahu Teala'nın bir olduğunu vurgularlar. Allah'a teslim olmaktır. Allah'ın rızasına uymaktır. Allahu Teala'ya gücünü ve kudretine, Allahu Teala'nın gücüne ve kudretine şahit olmaktır. Evet, kelime-i şehadet ile ilgili olan yanlış arkadaşlar C şıkkıdır. onuncu soru için C şıkkını işaretliyoruz. Allah'ın rızasına uymamaktır. Bu yanlış. Evet, on birinci soru. Allah'tan başka ilah yoktur. Peygamber Efendimiz Allah'ın peygamberidir. Yukarıda verilen ifadeyle ilgili doğru, aşağıdaki hangisi yanlıştır? Kelime-i tevhidin Türkçe anlamıdır. Allah'tan başka ilah yoktur. Peygamber Efendimiz Allah'ın peygamberidir. Doğru. Ki inanarak söyleyen Müslüman olur. Esma-ül Hüsna kavramını açıklar. Bu ifade İslam inancının özüdür.
Evet, Esmaül Husna kavramını açıklar. Esmaül Husna Allah'ın isimleri. Arkadaşlar burada öyle bir şey yok. Onun için dokuzuncu soruyu C şıkkı olarak işaretliyoruz. on bir C bu şekilde arkadaşlar. Evet, on bir soruyu arkadaşlar çözmüş olduk. on bir, beşinci sınıf temel dini bilgiler birinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışmaları bu şekildeydi. Şimdi kanalımızın bir tanıtımını yapalım. Sonra kaldığımız yerden devam etmeyeceğiz. Bittiği için videoyu bitirelim inşallah. Gördüğünüz gibi Bilgi Akademi kanalımın ismi, üç bin abonesi var. Sizden destek bekliyoruz. Oynatma listeleri var. Burada dini hikayeler var. Bir değişiklik olsun diye on üç tane onu izleyebilirsiniz. Sonra yazılı sınav soruları var. Biz şu an kaçıncı dersi işliyoruz? beşinci. İşte on beş tane burada video var. Yakın zamanda yirmi beş otuz civarında olacak. Bununla beraber İmam Hatip beşinci sınıf Arapça ders kitabı tercümesi. Burada arkadaşlar eğer ki İmam Hatip okuyorsanız buradan Arapça ders kitabının tercümesinin tamamına birinci üniteden sonuncu üniteye kadar ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Mesela şuraya bir tıklayalım. Ne varmış? Evet, biraz açılması zaman alıyor. Evet arkadaşlar, onda bir sıkıntı var, açılmıyor. Yani internetteki sıkıntıdan dolayı gördüğünüz gibi ünite ünite, ders ders, evet açıldı. Burada tercümeler, buradan ulaşabilirsiniz. Et-dersü thani, ikinci ders. Medreseti, okulum. İstemiya ilel ibarat, cümleleri dinle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Arapça ifadelerin yanında altında neyi var? Türkçe eklemesi, yani Türkçe'ye tercüme edilmiş hali var. Şöyle çevirelim. E, kaliteyi yükseltelim ki görünsün. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Bu kadar. Kanalımın tanıtımını da yapmış olduk. Beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Fi emanillah. Allah'a emanet olunuz.